Evet sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Airfryer'da bugün sizlere pratik tarif vereceğim. Bugün havuç kızartması yapacağım. Evet. Şimdi tepsimizi şu şekilde, iki de tepsimiz var. Başka tepsi kullanmıyorum. Evet, havucumuza çok az, bu airfryer'in tek önemli bilgi vermek istiyorum. Çok az yağ kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok az yağ kullanıyoruz. Şöyle karışık bir baharatım var ama ben sarımsak da ekledim arkadaşlar. Siz tabii bir bakacağım, deneyeceğim onu nasıl bir tat çıkacak. Böyle katıyoruz. Tamam, pratik olarak bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, karıştırmış olduğumuz havuçlarımızı bir kaba alıyoruz. Evet sevgili dostlarım, karıştırmış olduğumuz havuçlarımızı baharatladık. Şimdi airfryer'da atıyorum. Şu şekilde 180 dereceye ayarlamış olduğum airfryer'ımı 15 dakikaya ayarladım arkadaşlar. Arkadaşlar son 6 dakika. Şöyle bir baktım. Daha olmamış. Evet. Havucumuz oluyor. Bu arada melemen de yapıyorum arkadaşlar. Blender'dan geçirdik domatesimizi. İkisini arada bugün sabah kahvaltıları benden. Evet arkadaşlar. Mikserden geçirmiş olduğum domatesi döktüm. Soğanlı mı soğansız mı derler. Ben soğanlı tercih ediyorum melemenimi. Son bir dakika. Evet arkadaşlar. Şu anda yumurtamı kıracağım. İkisini birlikte bitirmiş olacağım arkadaşlar. Evet, son dakika. İkisini bir arada şu şekilde arkadaşlar, ikisini bir arada bitirmiş oldum. Tam isabet. Evet, havuçlarımız da bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar.
Evet, istediğimiz kıvama geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kahvaltı ben hazırlamış olduğum havucumuz, melemenimiz. Evet, hazır. Sizlere afiyet olsun. Videomu beğendiğiniz için beğendim tuşuna basın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.